Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Selsil'le Evde'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Ben kesinlikle bir sonbahar insanıyım. Sonbahar benim favori mevsimim diyebilirim. Böyle sonbahara çok yakışan o hardallar, kiremitler, turuncular kesinlikle benim renklerim. Bu renklerin bana enerji verdiğini hissediyorum. O yüzden ben de Selsil'le Evde'nin yeni bölümünde Selsil ürünlerini kullanarak hem böyle evinize sıcacık bir hava katacak hem de sonbaharı evinize taşıyacak dekoratif ürünler yapmak istedim. Hadi bakalım, hazırsanız başlayalım. Evet, ben ilk olarak rustik görünümlü bir kutu hazırlayıp bu kutunun içini sonbahar çiçekleriyle dekore etmek istedim. Bunun için ahşap parçalarımı ekranda gördüğünüz ölçülerde kestim ve birleştirmek için Selsil D4 montaj yapıştırıcı kullandım. D4 mobilyacılık alanında sıkça kullanılan bir yapıştırıcı, oldukça sağlam bir yapıştırıcı. Uygulamak istediğiniz yüzeye bir miktar sürdükten sonra birleştiriyorsunuz ve daha sonra birazcık preslemeniz gerekiyor. Ben ya bir şeylerin arasına sıkıştırıyorum ya da üzerine bir ağırlık koyuyorum kurumasını beklerken ve 20 dakika içinde yapıştırıcınız tamamen kurumuş oluyor. Ben kutumu yapıştırdıktan sonra üzerine bir de stencil uygulamaya karar verdim. Bunun için stencil yapıştırıcısıyla güzel bir şekilde stencilimi kutuma ortaladım ve yapıştırdım. Daha sonra sünger uçlu fırçamı alarak akrilik boyayı tampon hareketlerle kutumun üzerine uyguladım. Boya tamamen kuruduktan sonra stensili yavaşça çıkarttım ve istediğim şekil tam olarak kutumun üzerindeydi. Ben hem kutunun üzerindeki o ham rengin gitmesini istediğim için hem de tabii ki ahşabı korumak için vernikli ahşap koruyucu uyguladım. Ama böyle çok koyu olmasını istemediğim için bunu bir bez parçası yardımıyla yaptım. Bez parçasını birazcık o vernikli ahşap koruyucudan aldım ve güzelce sürdüm. Aynı şekilde fırçayla uygulayıp isterseniz fazlasını da bir bez parçası yardımıyla silebilirsiniz. Ve ben dekoratif olarak kulplar da yapmak istedim kutuma. Tabii ki bu kulplar dekoratif, yani kutuyu taşımıyor. Çünkü raptiye kullandım. Çok sağlam değil ama dekoratif olarak siz de uygulayabilirsiniz. Bir deri kordonu raptiyelerle kutumun sağ ve sol yanlarına çaktım.
Ve son olarak bir deniz makarnasını alarak, evet bildiğiniz o havuzlarda, denizlerde kullandığımız deniz makarnası, ortadan ikiye böldüm ve kutumun içine yerleştirdim. Bu deniz makarnalarının üzerine yapay çiçeklerinizi batırarak istediğiniz şekilde sabitleyip organize edebilirsiniz. Bir diğer dekoratif ürünümüz bir şerit süsleme. Ben bunun için sürpriz yumurta kaplarını kullandım. Tam böyle yumurta şeklinde olanı bulmak biraz zordu. Bu iki parça olanları bulabildim. O yüzden bunları öncelikle birleştirmem gerekiyordu. Kenardaki fazlalıklarını kestim ve Selsil Clear Glue yardımıyla bu yumurtanın iki parçasını bir kartonun üzerine yapıştırdım. Yapıştırıcım kuruduktan sonra kenardaki fazla kartonları keserek bu iki yumurtanın iki yarısını diyelim daha doğrusu birleştirdim ve böylece istediğim o yumurta şeklini elde etmiş oldum. Ve daha sonra bunu keten bir kumaşla kapladım. Kumaşın ortasına yerleştirdikten sonra şöyle elimle birazcık düzelterek bir ip yardımıyla üst kısmından bağladım. Bu yumurtayı aslında ben bir meşe palamuduna dönüştürmeyi düşünüyorum. Bunu yaparken de kozalaklardan yardım aldım. Kozalağı alarak bir karga burun yardımıyla o küçük parçalarını çıkarttım ve daha sonra makasımın ucuyla birazcık o kenar kısımlarını düzelttim. Daha sonra Selsil genel amaçlı silikon yardımıyla bu kestiğim kozalak parçalarını bu yumurtanın üzerine yapıştırarak bir meşe palamudu görünümü kazandırdım. İlk sırayı tamamladıktan sonra ikinci sıraya geçtim. Bunu yaparken kozalak parçalarını bir önceki sırada yapıştırdıklarınızın tam ortasına yapıştırmaya çalışın. Böylece daha güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Ve yukarıdaki fazlalık kumaş parçalarını kestim. Bir parça ağaç dalını da tam ortaya yerleştirdim. O kestiğim kumaş parçalarının arasına ve yapıştırma işlemine devam ettim. Yapıştırmaya devam ettikçe şunu fark ettim. Bir karton parçasının üzerine genel amaçlı silikondan birazcık koyup ona batırıp batırıp yapıştırdığımda çok daha hızlı hareket ettiğimi gördüm. O yüzden videonun geri kalanında böyle devam ettim. Kozalak parçalarım kuruduktan sonra bir ipe 10'ar tane ahşap boncuk dizdim ve boncukların arasına bu meşe palamudu haline getirdiğim sürpriz yumurtaları yerleştirdim ve böylece sonbahara çok yakışacak bir şerit süsleme elde ettim.
Bence bal kabaksız bir sonbahar dekorasyonu düşünülemez. O yüzden ben de bunun için top straforları aldım ve alt ve üst kısımlarını düzledim. Yine maket bıçağı yardımıyla hafifçe eğim verdim. Birazcık daha düzgün olması için bu kestiğim noktaları güzelce zımparaladım. Daha sonra elime bir çubuk aldım ve bu çubukla straforumun ortasında bir delik açtım. Bu deliği büyütebildiğiniz kadar büyütün. Ben şöyle makasla birazcık daha genişlettim. İstediğim büyüklüğe geldiğinde durdum. Daha sonra plastik yün iğnemin içine 4 cm eninde kestiğim bir kumaş parçasını geçirdim ve bu straforda açtığımız delikten geçirerek straforumun etrafını bu kumaşla kapladım. Kaplama işlemini tamamladıktan sonra küçük bir parça ağaç dalını ve sarmaşıklardan kestiğim bu kıvırcık parçayı Selsil Clear Glue yardımıyla bal kabaklarının üzerine yapıştırdım. Bu bal kabaklarını farklı desende ve farklı dokuda kumaşlarla yapmanız, hatta ipliklerle yapmanız bile mümkün. Ve yine sonbahar deyince benim aklıma mumlar geliyor hemen. Böyle içine mumlarımı yerleştirebileceğim bir tepsi hazırlamak istedim. Bunun için nakış kasnaklarından faydalandım. Aynı boyda iki tane ahşap nakış kasnağımı aldım ve bir kontrplan üzerine bunu Selsil D4 yardımıyla yapıştırdım. Birleştirdiğim bu iki parçanın içini rattan örgüm ile kapladım. Bunu yapıştırmak için de Selsil Clear Glue tercih ettim. Daha sonra diğer nakış kasnağının içine yine Selsil Clear Glue sürdüm ve 6 cm eninde kestiğim rattan örgüleri yapıştırdım. Benim rattan örgüm kısa kalmıştı. O yüzden iki farklı parça yaptım. Ama siz eğer böyle hani rattan örgünüz uzunsa tek parça halinde bunu yaparsanız çok daha güzel bir sonuç elde edersiniz tabi. Ama bu şekilde uyguladığımda da sıkıntı yaşamadım. Kasnağımın iç kısmına Selsil Clear Glue sürdüm ve rattan örgümü yapıştırdım. Kurumasını bekledikten sonra bu parçayı ilk hazırladığım parçanın iç kısmına yine yapıştırdım ve böylece tepsimi elde ettim.
Evet, bugünkü temamız sonbahardı. Evinize sıcacık bir hava katacak, sonbahara taşıyacak dekoratif ürünler yapmaya çalıştım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım sizlere ilham olmuştur. Ve hatırlatmak istiyorum, siz de kendi yaptığınız projeleri Selsil'le evde etiketiyle paylaşın. Yaptığınız projeler Selsil'in Instagram sayfasında paylaşılsın. Ve tabii ki eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki projede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.